Anlamıyorum ki yani böyle bir şey olabilir. Hayret bir şey.
O bazı var ya elime geçireyim. Bazı bir bazı bir elime geçirirsem iyi bir döveceğim ya.
Bekle. Bence bir tane diss, bir tane soru cevap ve Buzz ve Aurora'nın harcısına <laughs> dislike atmalıyız. Söyleyelim.
Tamam, bence ilk diss yapalım.
Tamam. Hadi o zaman başlayabiliriz.
Evet baş.
Hadi pozisyon bul.
Ben şöyle iyiyim ya.
Bir, bir dakika bekle, ben oturamadım. Ha, ben de böyleyim, tamam. Hadi başlayalım.
Kendini bazı kişiler bir şey zanneder.
O bir şey zannedenler başına geleceklerden haberi yok.
Her zaman o arka plana, onlar arka planda oldular.
Ezip geçtik biz onları.
Televizyonda magazin izliyorum.
Görüyorum bazılarını.
Ama sizi gömüyorum.
Sizi gömüyoruz.
Sadece <laughs> yeter.
Ama gülümse, ağlama.
O kişiler ağlayacak.
Bazı kişiler kendini YouTuber zannediyor.
Ama aslında olamamışlar.
Bazı kişiler kendini YouTuber zannediyor.
Ama aslında olamamışlar.
Ba-
Bazı kişiler
kendini <laughs> YouTuber zannediyor ama <laughs>
<laughs> aslında olamamışlar. Bilmiyorlar ki biz güçlüyüz, biz akıllıyız, biz arkadaş canlısıyız ve en önemlisi biz farklıyız.
biz gülümseriz ama onlar bunu hiçbir zaman anlamadılar.
Bilmiyorlar ki biz güçlüyüz, biz akıllıyız, biz arkadaş canlısıyız ve en önemlisi biz farklıyız.
Biz gülümseriz ama artık bunu hiçbir zaman <laughs> anlamadılar.
Bizi bize alıştı alıştık <laughs> attılar ama bize dislike attılar ama biz hiçbir zaman yenilmeyiz. Bize dislike attılar ama biz hiçbir zaman yenilmeyiz.
Ve biz sizleri çok severiz. Ve biz sizleri çok severiz.
O bebekleri alsın ama oradan kim alacak, neyse yapalım bir şey. Aa babam da annem. Aradan bir saat geçtikten sonra. Kaç kişi izlemiş, izlemiş dizimizi? Gül bir baksana ya.
Tamam, bakıyorum.
Ne oldu?
Murat, biliyor musun?
Ne?
Biliyor musun?
Evet.
Murat, biliyor musun?
Bir kişi mi izlemiş?
Hayır. Bizi tam tamına bir mi iki milyar kişi izlemiş. Tam iki milyar kişi izlemiş.
iki milyon, iki milyon.
İnanabiliyor musun? <laughs> Sen nereden baktın? Biliyor muydun?
Ne?
Murat, pişt, Murat. Murat kalk hadi. Murat kalk, kalk hadi. Hadi iki milyon kişi, hadi iki milyar kişi izlemiş bizi.
Gül, bir şey söyleyeceğim. Az önce rüya gördüm. Gül bizim videomuzu iki milyar kişi izlemiş.
O hayal değil, gerçek.
Ne? Tamam. Ya Aurora bir baksana, bebeler bir şey yapmış mı? Dizi falan yapmış mı?
Evet, bir şey yapmışlar. Hemen bakayım.
Kaç kişi izlemiş ya? on mu? bir mi? bir mi iki kişi mi izlemiş?
Tam iki milyon. iki milyar.
Ne? Yoruma bak bir. Yoruma bak bir şarkı. Yoruma bok gibi bir şarkı yazalım. Bok gibi.
Hayır. Bence veletler yazalım. Tamam tamam yazarım.
Hadi oraya.
Ne yazayım?
Bok gibi şarkı.
Tamam, bok gibi bok gibi şarkı yazdım, attım.
Gül hadi gel bir tane duyuru videosu çekelim.
Olur, tamam, hadi başlatıyorum.
Hadi başlat.
Evet, merhaba arkadaşlar, kanalımıza öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet.
Evet arkadaşlar, sizden bir şey isteyeceğiz.
Bazı ve Aurora'nın kanalına dislike atar mısınız?
Bu arada Teşekkürler şarkımızı izlediğiniz için. Devam.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu arada farklı videolarımızı ve içeriklerimizi istiyorsanız eğer yorumlara da yazabilirsiniz.
Evet. Evet, Aurora Bazı kanalına da dislike atın arkadaşlar. Evet, bizi seviyorsanız.
Evet, abone de olmayın lütfen.
Evet, onlar da çok.
Sizden ricamız bu.
Evet.
Biz sizleri çok seviyoruz. Zaten şarkımızın sonunda da geçiyor.
Evet, bu arada şarkımızı da kim yaptığımızı soru cevap yapacağız bugün Gül.
Evet. Onu nasıl hallettik, nasıl yaptık, nasıl uğraştık falan filan. O şekilde bu arada size çok e, teşekkür ediyoruz.
Anter Milan.
E, az önce de dediğimiz gibi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, size çok teşekkür ederim.
Eğer isterseniz soru cevap videosunu canlı yayın olarak yapacağız. Eğer istemezseniz normal yapacağız.
<laughs> Evet arkadaşlar, o zaman Gül.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, neydi? Bundan sonra bu başka şarkılar istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet, bizi seviyorsanız eğer videomuzu beğen, beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Paylaşmayı unutmayın.
Bu arada yeni gelenler için ben Gül.
Ben Murat.
Evet, o zaman artık kapanış vakti maalesef geldi.
Evet.
Evet arkadaşlar, o zaman kanalımıza abone olmayı, yorumlamayı, paylaşmayı unutmayın.
Like'lamayı, kapatmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hepiniz hoşçakalın.
Hepiniz hoşçakalın.
Murat bu arada kapatayım artık.
Evet, kapat.
Ha, şöyle koyayım da.
Bir şey söyleyeceğim ya. Neydi, bugün bayağı video çektik ya.
Aynen aynen.
Yani sadece soru cevap kaldı.
Bayağı yoruldum ya.
Sadece soru cevap <laughs> kaldı.
Aynen Murat, sıra onda. Bu arada biliyor musun? Az önce attım da duyuru videosunu.
Evet.
Bayağı kişi izlemiş.
Hadi gel. Hadi gel, evet video çekelim.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun.
Bu arada bir dakika.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, şu anda canlı yayın yapıyoruz bu arada. Çok şey değil.
Evet.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
Murat'ın da dediği gibi.
Evet. Şimdi canlı yapıyoruz, evet.
Şöyle tutayım. Ha.
Şimdi sizden yorumlarınızı alacağız ve soru cevap yapacağız, evet. Sorularınızı get- gösterin.
Aynen o şekilde.
Evet, sorularınızı gösterin.
Evet, bize sorularınızı iletebilirsiniz. Bütün merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Hepsini cevaplayacağız. Maalesef mecburuz. Ama olsun sizin için.
Biri demiş ki, biri demiş ki ne zaman YouTube'a başladınız?
Ne demiş? Ee, ta iki bin on iki miydi? iki bin on dört müydü?
Evet, iki bin on iki, evet iki bin on ikide ben dedim ki bir tane YouTube kanalı açalım.
Neydi? Hatta hakkında kısmından da bulabilirler.
Aslında ilk benim kanalım vardı. Sonra Gül bana <laughs> üye oldu. Öyle birlikte açtık.
Evet, sonra farklı kişiler de kattık kanallarımıza.
Evet, bu arada montajcılarımız falan da var arkadaşlar.
Farklı. Onlar arkada ama.
İşimiz biraz kolay o yüzden.
Evet arkadaşlar, bunu, onlar arkada çalışıyorlar. O yüzden siz göremiyorsunuz. Ama eğer isterseniz farklı bir videoda gösterebiliriz sizlere.
Evet.
Başka ne gelmiş Murat?
Sonra en sevdiğiniz takım ve dizi diye yorum gelmiş.
Bu arada birisi de ben baktım da burada birisi bir şey diyeceğim.
Çılgın yetmiş yedi öyle yazmış.
Birisi de demiş ki isimlerimizi okuyarak söyler misiniz demiş.
Tamam.
Tamam, tabii ki de kabul ederiz.
Tamam, ilk başta şey yapalım. En sevdiğimiz dizi ve takım. Senin, senin en sevdiğin dizi ne?
Benim şu anda çok fazla diziye bakmam ama e, sen Çal Kapımı.
Ee, ben de çok diziye bakmıyorum ama e, bir tane dizi var. O da tabii ki de Çukur. Çukur'a bakıyorum.
Hı, evet onu biliyordum.
Ve peki en sevdiğiniz takım demiş.
Tuttuğumuz takım mı oluyor bu?
Evet.
Ben Fenerbahçeliyim.
Ben de Beşiktaşlıyım.
Ama Beşiktaş'ı da seviyorum ben.
Ben de Fenerbahçe seviyorum.
Evet ben, ben çok fanatik değilim zaten.
Şimdi bu arada bunu Çılgın yetmiş yedi yazmış. Evet arkadaşlar, kullanıcı adlarınızı değiştirirseniz daha güzel olur ama fark etmez bize gerçi. Bu arada Gül, senin sen bir şey daha yazmışlardı. O neydi?
Ne yazmışlar?
Sen demiştin ya bir şey yazmışlardı diye.
Ha, şey demişler ya, kan, e, ha, hesabınızın isimlerini de söyler misiniz demişler.
Tamam söyleyelim.
İşte az önce dedik mesela Çılgın yetmiş yedi gibi o şekilde söyleyin demişler.
Ha. Ha tamam.
Bu arada ben de bakayım başka soru geliyor mu diye.
Evet. Bu arada herkes soru yazıyor. Göre, seçemiyoruz.
Evet bu arada evet arkada kaç kişi çalışıyor demişler.
Zor seçiyoruz.
E, bayağı kişi var yani sayması biraz zor.
Evet beş altı kişi var. Evet bayağı sanması zor da.
Orada birisi demiş ki e, sizin farklı videolarınız var ve çok seviyoruz. Aynı zamanda da e, şey yapar mısınız demişler.
Ne?
E, ha, farklı kişilere konuk alır mısınız demişler. Tabii ki de neden olmasın.
Ha tamam, kim yazmışsınız? Bu arada ünlülerde de, ünlüleri de alabiliriz isterseniz.
Evet bir günlüğüne konuğumuz olabilir.
Aa bir, birisi yazmış ki ben abi ben sizin hayranınızım, bazı Aurora'yı hiç sevmiyorum yazmış birisi. Evet ona like atalım.
Tamam. Bu arada elimizden geldiğince çok kalplemeye çalışıyoruz yorumlarınızı.
Bazı Aurora'dan biri de demiş ki bir de demiş ki bazı Aurora'nın takipçisi de demiş ki bize ne kadar kötü bir şarkı, hiç beğenmedim yazmış. Sanki seninki çok güzel.
Hmm. Aynen. Bu arada onun adını da verelim hemen.
Onun adı sakalım. Evet onun adı da Çılgın Velet. İsmi gibi velet.
Kendine göre isim bulmuş.
Evet kendine göre isim bulmuş.
<laughs>
Bu arada evet bir yorum daha gelmiş. Ee, disi kime attınız diye yorum yazmışlar Gül.
Ee, söyleyelim. Baz ve Aurora'ya attık.
Evet Baz ve Aurora'ya attık disi.
Belki tanıyorsunuzdur. Muhtemelen tanımıyorsunuzdur.
Evet. Bu arada bazı Aurora siz de bu videoyu izliyorsanız kıskanın.
Yani çok tanımadık bilmedik isimler.
Çatlayın bir yerlerinizden.
Aynen. E, bu arada diss yapması ne kadar sürdü demişler. Bir saatimizi aldı.
Evet ya bir saatimizi aldı normalde.
Ama normalde biz yapmıyoruz. Arkadan ekiplerimiz yapıyor.
Bu arada bu arada bir şeyden yazmışlar. Şey yazmış ki, koltuk hesabı yazmış ki şey yazmış. Neydi? Koltuk hesabı yetmiş yedi şey yazmış.
Burada hep sonu yetmiş yedi.
<laughs> Abi şey. Ha ikinci şarkı ne zaman gelecek yazmış.
Ee, inşallah <laughs> seni.
Evet seneye görüşürüz arkadaşlar.
Yani böyle iyi birilerini bulursak eğer. Bu arada farklı YouTuber'lara da diss atabiliriz.
Aa arkadaşlar bu arada iki bin yirmi bire girdik. Evet iki bin yirmi bir için
Evet hepiniz için, hepinizin yeni yılı kutlu olsun.
bu arada sizden evet bu arada yılbaşı çekilişi yaptık evet.
Burada yılbaşı çekilişi yapmıştık. İsterseniz bir daha yapabiliriz. Ama sonralarda yani şu anlık yapmayı düşünmüyoruz.
Evet bir daha yapabiliriz.
Bu arada sorular çok gelmiyor artık.
Evet geliyor sorular. yüz tane geliyor de hangi birini seçelim diye kararsız oluyoruz.
Aynen. Ben hatta buradan bir tane uygulama açtım arkadaşlar. O seçiyor.
E şu an Burak Burak yüz yirmi dört bir şey yazmış.
Kendiliğinden seçiyor yani.
Ne yazmış ki sen bu oku.
Tamam okuyayım.
İkinci şarkınızın konusu ne olacak demiş birisi.
Hmm, evet daha düşünmedik ama yaparsak bu sefer diss olmaz yani. Değil mi Gül?
Aynen, normal şarkı yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
Bu arada siz fikirlerinizi yazabilirsiniz ve video fikirleri de yazabilirsiniz. Hepsini dikkate alacağız. Mesela Hadis'te o şekilde yapmıştık. E, tombala oynadık videomuzda o şekilde yapmıştık. Bu arada bir şey diyeceğim. Selena doksan bir şey yazmış.
Aa, ne yazmış?
Bu kıyafetleri falan nereden buluyorsunuz demişler.
<laughs> Kıyafetleri çok güzel. Size gönderebiliriz.
Evet, bu arada açıklamalar kısmında her zaman genelde koymaya çalışıyoruz.
Gül sen Gül arkadaşlar bu arada yoğunluktan dolayı bu arada işimiz var.
Bazen çok koymuyoruz ama
Az bir şey, evet, bir video çekmeye devam edeceğiz. Bu arada iki iki üç kişi daha seçelim, ondan sonra da
e, videonun kapanışı yaparız bunu.
evet sen Gül seç. Gül sen çok seçmedin. Seç bakayım başka ne yazmışlar.
Tamam, başka ne yazmışlar? Bu arada uygulama otomatik olarak seçiyor. Ben seçmiyorum bu arada.
Poyraz
Bakın elimi kaydedeyim. Evet.
Poyraz
altmış altı ne yazmış?
bir şey yazmış.
Bakalım. Hmm, bize iltifat etmiş. Çok güzelsiniz demiş. O sizin güzelliğiniz arkadaşlar.
Evet evet arkadaşlar o sizin güzelliğiniz.
Orada biz soru seçmeye çalışıyoruz daha çok. Evet, çok zorlu bir soru. Çılgın Bediş demiş ki bize.
Ne demiş?
<laughs> Aurora ve Baz'ı neden sevmiyorsunuz? Neden ona diss attınız demiş. Evet, sevilecek tipler değiller bu arada.
İlk başta bu arada evet sen Gül söyle. Bu arada ben söylüyorum.
Sevilecek tipler değiller yani.
Evet arkadaşlar ilk başta onlar bize dislike attılar. Yorumlarımıza hep kötü yorumlar yapıyorlar. Sanki kendileri çok iyiymiş gibi.
Evet, bir de yüz aboneleri var. Nasıl olursa artık çok merak ediyorum yani.
Bu arada videomuz tam yirmi dakika olmuş. Evet, az kaldı arkadaşlar, evet.
Evet, bu arada bu canlı yayın.
Canlı yayın olduğu için.
Siz ilk izleyen olmak için şu anda izleyebilirsiniz.
Ha arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada artı artı soru cevap da gelmiş yorumlardan. Bazıları yazmış. Bu arada soru cevap ikincilerini de yapabiliriz belki. Evet, bir daha yapabiliriz.
Evet. Bu, bu arada bazen sizi kalpleyemiyoruz. O yüzden üzülmeyin. Böyle kalp atın derseniz eğer o zaman kesinlikle atıyoruz.
Aa bir şey söyleyeceğim. Şey neydi? Gü- Gül'le Murat şeyi soru cevap yapıyorlar Aurora. Aurora bazı niye açtınız kanalı yazayım mı Aurora sence?
Yaz.
Soru cevap yapıyorlar. Yazayım mı?
Yaz dedik ya. Hadi çabuk ol Baz.
Evet yazıyorum şimdi yoruma. Niye açtınız kanalı? Ha yazdım. Tamam şimdi şimdi <laughs> onların çıldırmalarını düşünelim.
Burada başka biri daha yazmış.
Evet bu arada bazı kişiler de bazı kişiler de beğeniyorlar. Beğenenlerin hepsini dislike attım. Dislike, dislike, dislike.
Birisi de bizi ta şey yapmış. Bizi sevmiş. O yüzden ona da like attık. Değil mi Baz?
Evet.
Bu arada arkadaşlar aynı sorular gel gelmeye devam ediyor.
Evet. Evet bazı bazı Aurora yetmiş sekiz bir şey yazmış.
Ama yine de cevaplayalım.
Açalım.
Aç.
Demişler ki niye açtınız kanalı? <laughs>
Zevk olsun diye.
Evet size ne?
Evet, bu arada az önce zaten cevaplamıştık.
Bir sonraki Evet.
Bu arada bitti. Videomuz artık arkadaşlar. Görüşürüz.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hepiniz hoşçakalın.
Hepiniz gelin. Sizi kaçırır.
Aa, hey hey.
Aa, ne oluyor?
Bari telefonumuzu alsaydık.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz.